Anıl 1 puan, Tolga 0 puan. Atakan'ın durumu da belirsiz şu anda. Bakalım Atakan ne zaman oynayacak bizimle? Ya da Atakan hükmen mağlup olacak. Hükmen mağlup mu olacak acaba? Onun bir de Discord'u da yok galiba. Can. Bakalım. Uf. Güzel attı. Vallahi güzel olmuş. Güzel gol. Payet, Amavi. Amavi, Nitcham, Longier, Longier, Kaletakar, Alvaro, Alvaro'dan Milik, Milik Allah, offside. Ne? Aynen. Ama biz yenik başladık ya.
Alvaro, Tavin, Tavin, Mongel, Lirola, Lirola, Nıtçam, Payet, Amavi, Amavi, Nıtçam, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Aman hocam, aman hocam. Aman hocam. Zaniolo, Karsdorp, Karsdorp, Pellegrini, Pellegrini, ne yaptın Pellegrini? Veretout, Veretout, Pellegrini, Zaniolo, Zaniolo, Pellegrini, Pellegrini'den Veretout, Karsdorp, Karsdorp'tan Pellegrini, Pellegrini pası verdi Zaniolo, Karsdorp, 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 top taşırdı. Topu kaçırdık. Topu kaçırdık. Ibanez, Kumbula, Ibanez, Ibanez, Lirola, Payet, Payet'ten Amavi, Amavi, Amavi'den Nıtçam, Nıtçam'dan Tavin, Tavin, aman giyebiliriz oradan, aman deyip Karsdorp, aman uf. Ne ya, hiç şey olmadı bu 2-0. Tot kaçırdı. Tot çok talihsiz. Şu anda 2-0 gerideyiz. Ne ama gittik 3-3. 3'te 3 gidiyorduk. 4. maçta 2-0 gerideyiz. Tot, Karsdorp, Zaniolo, Zaniolo, Mandanda.
Benedetto, aman diyeyim Benedetto, Mirante. Güzel. Şöyle yapayım bakayım. Ne yapayım? Bir. Evet. 2-0. Şöyle yapayım. Evet. Şimdi bakalım. Dzeko. Tamam. Neyse böyle oynatalım ikinci yarıya. Ibanez'e Mancini. Cristante, Cristante Pellegrini, Pellegrini'den Dzeko. Dzeko'dan Mkhitaryan. Mkhitaryan, Cristante, Veretout, Karsdorp, Karsdorp, Dzeko, Dzeko'dan Veretout, Veretout'tan Cristante, Veretout, Veretout'tan Spinazzola, Benedetto, Mancini, Mirante. Hemen bir oyuncu değişikliği yapacağız herhalde. Bize bir şuradan su alalım 2 dakika ya. Of. Şimdi. Ay. Nasıl su içeceğim ya?
Çok konuştum, biraz su içeyim bari orada. Zaniolo, Mkhitaryan, Pellegrini. Pellegrini güzel çalımlar. Pellegrini, Cristante, Dzeko, Zaniolo. Defansa çarptırma huylarından vazgeçseler gayet güzel olacak ama sürekli bir defansa çarpma hali var. Mkhitaryan, Zaniolo, Zaniolo, Mkhitaryan, Mkhitaryan, Spinazzola, Mkhitaryan, Mkhitaryan, Oba, Milik, Milik'ten Benedetto, hayır, güzel Mirante. Paolo Lopez'den aldığımız verimi Mirante'den aldığımız pozisyonu arayacağım. Var. Biraz. Dzeko. Edin Dzeko. Aslında şey yapabilirdik ya. Ben niye böyle şey yaptıysam iki forvet oynatabilirdim ben ya. Gerçi hala oynatma fırsatım var ama bilmiyorum. Pellegrini'yi çıkarmam lazım o vakit. Cristante çok dışarıda. Karsdorp, Zaniolo. Zaniolo'dan Veretout. Zaniolo. Zaniolo 2-1. Bravo. Bravo takım. Şimdi geri dönüyoruz. Aslında öyle yapabiliriz ya. Şey yapabiliriz. Orada bir daha geri düşersek şey yapalım. Yani. Çift forvet daha iyi. Gerçi ben ama. Payet. Payet, Ronier.
Payet. Payet minik. Güzel. Mirante pas verdi Mancini. Mancini'den Ibanez. Ibanez'den Veretout. Veretout'tan Karsdorp. Karsdorp'tan Pellegrini güzel. Oradan Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo pası verdi Pellegrini. Pellegrini'den Karsdorp. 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 Zaniolo pası Dzeko. Mandanda. Hadi Pellegrini. Karsdorp. Pellegrini. Şimdi buradan da bir Eşer abi tekrar çıkartacağım. Biraz sokacağım. En azından bir 2-2 olsa çer. Benedetto. Germain. Hayır. Hayır, yemememiz lazım. Güzel. O güzel. Güzel güzel. Uf. Çok güzel kurtardı Mirande. Mirante. Evet, bir tane golü atmamız gerekiyor. Haydi. Neyse, kaleci giriyordu değil mi? Kaleci sokuyorum. Zaten son dakikalar. Zaman takım zaten sakatlandı ya. Sakatlandı adam. El Şarabi. El Şarabi. Maç bitti.